Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kudret, Basket Bilimindesiniz. Evet biliyorum, bu videoda tabii ki güzel arka planlar yok, çok güzel ses sistemleri yok ama bu videoda gerçekten önemli bir bilgi var arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi YKS zamanı geldi ve aramızda YKS'ye girecek çok fazla arkadaş olduğunu biliyorum. Ben de hemen onlar için işten gelip bu yorgunlukla biraz dinlenip bir çay içip bir kahve içip hemen böyle kısa bir video çekmek istedim. Evet, bu videoda dediğim gibi çok fazla güzel efektler yok ama hayatınızı değiştirecek ve kendinizi gerçekten sorgulayacak, size farklı bir pencereden baktıracak güzel bilgiler olacağına garanti verebilirim arkadaşlar. Şimdi asıl konumuza gelelim. Asıl konumuz arkadaşlar YKS'ye girecekler hakkında tabii ki. Ben kendi hikayemi anlatayım. Arkadaşlar ben YKS liseden mezun olduğumda yabancı dil üzerinden girmiştim ve önemli bir puan aldıktan sonra, sıralama aldıktan sonra şuna karar verdim. Ben gerçekten yabancı dili okulun okuyacak kadar, İngilizce özellikle okulun okuyacak kadar ve bununla uğraşacak kadar fazla sevmiyorum. Evet, İngilizceyi çok fazla kullanıyorum ama gerçekten sevmiyorum bunu okulun okuyacak kadar demiştim kendi kendime. Ve ben bir yıl mezuna bırakıp arkadaşlar kendimi pazarlamaya ve dijital pazarlamaya adamak istemiştim. Ve gerçekten sevdiğim şeyi ve hevesimin olduğu şeyi okumak istemiştim arkadaşlar. En azından okul okuyacaksam kendimi bunda değerlendireyim demiştim. Her neyse, girdiğim yıl ki YKS puanımı, dil puanımı, her şeyi çöpe attım. İkinci yıl çalışarak tekrardan girdim ve bu süreçte de tabii ki bir işte çalıştım, boş durmadım ve hem işi hem okulu, sınavı bir arada götürerek bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştım. Şu anda üniversite okuyorum, memnun muyum pazarlama bölümünden? Evet, memnunum. Bir kez daha okusam, bir kez daha sınava girsem kesinlikle bu bölümü seçerim. Çünkü bana ikinci bir şans verildi. Aslında bana bir ikinci şans verilmedi. Ben o ikinci şansı kendim yarattım. Bazı şeylerden fedakarlık ettim. İkinci şansı kendim yarattım. Şimdi arkadaşlar benim hikayem bu şekilde. Eğer benim hikayemi merak ediyorsunuz diye anlatmak istedim ki merak edenler vardır mutlaka. Arkadaşlar YKS sınavına girecek kişiler için şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi sizlere boş motivasyonlar vermek istemiyorum. Yani hayatınızı boş motivasyonlar vererek ertelettirmek ve yanlış kararlar vermenize sebep olmak istemiyorum. Bu yüzden size birazcık hayatın gerçeklerinden ve matematiksel ve akla yatkın verilerden bahsetmek istiyorum. Bu sizin hedefinize gittiğiniz yolda size daha fazla yardımcı olacağı için bu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi karşınızda birkaç ekran var. İşte bizim kanalı açtım hani kalsın burada diye. Çünkü bence sloganı gerçekten güzel. Öğren, akıllı çalış, kazan. Bu birçok şey aslında anlatıyor bu videoda söyleyeceklerimden. Arkadaşlar hemen size birkaç veriden bahsetmek istiyorum ve bu verileri de hemen internetten böyle 5 dakikalık bir araştırmalar buldum. Tabii ki bunlar mükemmel doğru veriler değildir. Hani %100 değildir mesela. Hemen buradan göstereyim sizlere.
900 bin üzerinde olacak diyor. 2020 yılında üniversiteden mezun sayısı ama 800 bin olur ama çok da bizim için bir şey fark etmez. Ama asıl anlatmak istediğim konu arkadaşlar şudur benim. Arkadaşlar şimdi 2021 yılında YKS'ye gireceksiniz ve muhtemelen arkadaşlar bu 2.607.903 adayın içindesiniz siz de. Eğer buradaysanız bir el sallayın lütfen. Ben girdiğimde de aşağı yukarı bu kadar insan sınava girmişti ve bu kadar insan arasından bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Arkadaşlar şimdi birazcık gerçeklerden konuşalım. 2.607.903 aday var ve siz bunlardan sadece bir tanesiniz. Yani gerçekten istediğiniz ve hedeflerinize ulaşma şansınız çok çok düşük arkadaşlar. Bundan bir emin olalım ve bunu bir aklımızın bir köşesine yazalım. Yani siz şu anda Afrika'da bir çöldesiniz ve 2.607.903 kişiyle aynı kaderi paylaşmaya çalışıyorsunuz. Bu inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Bunu geçtikten sonra 2020 yılında üniversiteden arkadaşlar 900 bin kişi mezun olacak. Yani 2020 yılında mezun olacak kişilerin rakibi 900 bin kişi daha artmış arkadaşlar. Peki kaçmış? Buna bakalım. Arkadaşlar Türkiye'de lisans mezunu 10 milyon kişiden fazla kişi var. Yani şöyle düşünün. Hani hep belgesellerde izleriz ya. Aslında belgeseller bizim hayatımıza dair çok mükemmel şeyler anlatırlar bu arada. Afrika'da bir çöldesiniz ve 10 milyon ve her yıl katlanarak artan bir şekilde 10 milyon rakiple baş başasınız ve herkes birbirini bir şekilde alt etmeye, herkes birbirine bir şekilde diş geçirmeye çalışıyor ki hedeflerine ulaşabilsin arkadaşlar. Siz bu çölde, bu 10 milyon kişiden, sizi bu çölde bu 10 milyon kişiden ayıran şey nedir? Şöyle bir düşünün. Gerçekten bu kadar fazla insan, bu kadar fazla insan sınava girecek, bu kadar fazla insan okuyacak, bu kadar fazla insan yıllarını harcayacak, dirseklerini çürütecek ve 10 milyon kişi mezun olacak arkadaşlar. Rakibiniz 10 milyon. Siz mezun olana kadar daha fazla olacaktır bu kesinlikle. Bu kadar kişi arasından sizi farklı kılan nedir? Gerçekten bunu kendinize samimi bir şekilde sorun arkadaşlar. Neden bu kadar kişi içerisinden siz? Bunu kendinize bir sorun. Eğer bunun cevabını veremiyorsanız üniversiteye gittiğinizde ister 2 yıllık olur, 5 yıllık olur, 6 yıllık olur, ister 10 yıl okuyun, hiç önemli değil. Okulun gerçekten bir işe yaramadığını zaten üniversiteye gittiğinizde anlayacaksınız arkadaşlar. Veya şu anda bunu anladıysanız bu harika bir şey. Lütfen bu bilinç seviyenizi devam ettirin.
Üniversiteye gittiğinizde eğer siz üniversite yıllarını boş geçirirseniz, kendi hayalinize, kendi hedefinize ve kendinize, özellikle kendinize yatırım yapmazsanız gerçekten mezun olduğunuzda bir anda o 10 milyon kişinin arasında kendinizi bulursunuz ve gerçekten çok kötü bir durumda olursunuz arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz o hikayeler, o kötü hikayeler bir gün sizin başınıza gelebilir arkadaşlar. Onun için bu Afrika çölünde arkadaşlar kendinizin kim olduğuna karar verin. Kendinizi geliştirerek en alttan en tepeye kadar kendi tırnaklarınıza kazıyarak ulaşmaya çalışın. Kendinize üniversitede yatırım yapın. Hangi üniversiteye giderseniz gidin, hangi puanla üniversiteye girerseniz girin. Hedeflerinizin, üniversite hedeflerinizi tutup tutmaması önemli değil. Üniversitede kendinize, hayalinize ve işinize yatırım yapın arkadaşlar. Emin olun üniversite sonunda o yatırım yaptığınız yıllar, o emek verdiğiniz saatler, o dirsek çürüttüğünüz zamanlar, o para harcadığınız işler vesaireler hepsi karşılığını emin olun bulacaktır arkadaşlar. Ve en son arkadaşlar size şunu soruyorum ve kendiniz de kendinize bunu sorun ve buna karar verin. Mutlaka bu gece yarın sınava girmeden önce buna karar verin. Afrika çölünde bir koyun mu olmak istersiniz? Yoksa Afrika çölünde bir aslan mı olmak istersiniz arkadaşlar? Buna karar verin ve kendi hayatınızı buna göre programlayın. Ve zaten bunun cevabını kendinize verdiğinizde hayatınız kendi kendine bir şekilde rayına girecektir arkadaşlar. Bu kadar fazla stres yapmanıza gerek kesinlikle yok. Okul evet belki ülkemizde önemli bir şey olarak kabul ediliyor ama gerçekten de dünyamızda ve global dünyada, global ekonomide, küresel ekonomide gerçekten o kadar fazla önemli bir şey değil. Bir işi yapıyorsanız ve gerçekten iyi yapıyorsanız kimse sizin okulunuza, yaptığınız, mezun olduğunuz okula, işte puanlarınızın çok iyi geldiğine ya da çok kötü geldiğine bakmaz arkadaşlar. O işi yapıyorsanız o işi yapıyorsunuzdur. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok ve akıllı çalışmaya devam edin.